Keçiören mi şampiyonluğu oynuyor biz mi abi? Allah aşkına be abi. Tamam mücadele ediyorsunuz ama şu taraftar için hakkını verin abi ya. Çıkarın bizi şu ligden be abi.
Ne zaman abi? Ne zaman
Ayıp oluyor yani. Bu geri paslar ne zaman? Bitirin abi şu işi ya.
Haklısınız bak, bugün kötü oynadık, kabul ediyoruz. Mücadele etti yine takım ama istediğimiz oyunu oynayamadık. Ya biz yeni bir sayfa açtık. İnanın düzeleceğiz. Birbirimize inanıp güvenmekten başka çaremiz yok. Biz de gereğini yapmaya çalışacağız sonuna kadar. Tamam, teşekkür ediyoruz.